F1 stüdyo ekranlarından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber FIA'yı ve Avustralya Grand Prix'sini değerlendireceğiz. Hep beraber güzel bir yarışı geride bıraktık. Bence sonuyla beraber keyifli bir yarıştı ama o keyfi birazcık bana kalırsa doğal olmayan yollarla oluşturulan bir yarıştı. Ve çoğu kişi böyle düşünüyor zaten. Fiyasko sayılabilecek bir kırmızı bayrak. Ondan sonra arkasında duramayacakları kararlar ve güvenlik aracı arkasında biten bir yarış. Saçma denilebilecek kararlar gerçekten ve öncelikle hafta içine bakacağız yine. Hafta içinde gündemde ne vardı? Hafta içinde gündemde şu vardı. Artık bu ikonik sayılabilecek Formula 1'de ikonik fotoğrafların çıktığı pit ekibinin oradaki tellere tutunarak kendi araçlarının podyumunu, aldığı puanı veya galibiyeti veya şampiyonluğu kutlaması yasaklandı. Yani bu neden saçma? Bu güvenli bir şey değil. Evet, bunun herkes farkında. Şu ana kadar bu yıllardır yapılan bir şey, herhangi bir şey olmamış. Ve ne kadar güvensiz orası da tartışmalı. Sonuçta F1 denilen spor güvenli bir spor asla değil. Pitte yaşanılan kazalar, yanan pit yerleri, onun dışında yere düşen, sakatlanan, sakat kalan pit çalışanları, bunların hepsi varken hani buna bir yasak getirmek bana kalırsa mantıklı değil. Çünkü bu hani nasıl diyeyim, Formula 1 şu anda gitgide popülerleşen bir spor ve bu popülerleşen sporda insanlar birazcık daha görsele, göze hitap eden resimlerle, görselliklerle bu sporu seviyorlar. Ve şu anda siz bu ikonik fotoğrafların çıkmasını engelleyecek bir şey yaparsanız Formula 1'in giderek popülerleşen görselliğine bir şey darbe vurmuş olursunuz en basitinden. Yani çünkü düşünüldüğü zaman bir insan bir fotoğraftan çok etkilenip o sporu araştıracaksa o fotoğrafın çıkmamasına sebep oluyorsunuz siz. Ve şu ana kadar herhangi bir kaza yaşanmadığı için bence bir yaptırım yapmaya da gerek yok burada. Bunu yasak getirmek hani neden bu hafta getirildi mesela? Geçen hafta Aston Martin pit çalışanları, Red Bull pit çalışanları çıktılar kendi yerlerinde tellere. Oradan sarktılar ve araçlarının galibiyetlerini yumruklarıyla kutladılar ve hiçbir zararı olmadı. Hani bu hafta ne değişti de o böyle bir karar, böyle bir yasak getiriyorsunuz? Ben gerçekten anlayamadım ve çözemedim. Ama çok üzüldüm. Ya çünkü bence çok güzel fotoğraflar çıkıyordu ve çok güzel gözüküyordu. Hani zaten görsellik dışında bir samimiyet de veriyor size. Yani bunun dışında evet çok bir kaybı yok elbette. Çok kritik bir yasak değil. Ama yani FIA'nın her şeyi bu kadar sorgusuz sualsiz yasaklaması bana saçma geliyor. Çünkü ben bir sebep arıyorum arkasında ama düşündükçe de bulamıyorum. FIA'nın diğer skandal kararına gelirsek.
Ya çok fazla parça olabilir. Doğru. Ki çok fazla parça yoktu. Evet, tehlikeli olabilir. Güvenlik aracı niye var? Niye kırmızı bayrak çekiyorsunuz? Evet, yarışın son kısmı sıkıcıydı. Ama buradan reyting kazanmak için niye kırmızı bayrak çekiyorsunuz? Bence bu direkt saçmalıktı. Kırmızı bayrağa sebebiyet verecek hiçbir şey yokken Albon'un kazasından bahsetmiyorum. Magnussen'in tekerleğinin çıkmasından bahsediyorum. Albon'da haklılar zaten. Bariyerleri tamir etmek için çıkardılar kırmızı bayrağı. Sen neden ortada bir tekerlek varken sadece ve araç çıkışa çok yakınken kırmızı bayrak çekiyorsun? Bunun reyting kaygısından başka ne açıklaması olabilir? Ve reyting kaygın bu kadar çoksa neden acaba sen bu tarz ikonik görsellerin çıkabileceği pozları yasaklıyorsun? Gerçekten anlamsızdı. Hani çok saçmaydı bence. Yarışın sonu özellikle. Ya çünkü doğal bitmedi yarış bence. Yapay bir sondu bu. Hani güvenlik aracı arkasında bitmesini geçtim. Bana kalırsa çok yapay bir sondu. Diyelim yani FIA'yı bu kararlarından ötürü şahsen kınıyorum. <laughs> Ama değişmeyeceğini de biliyorum. Yani umarım daha özgürlükçü bir yer olur FIA. Çünkü şu anda bence saçma kararlar veriyorlar. Gerek piercing şeyleri falan filan yasaklarıyla beraber. Bence saçma bir yola doğru gidiyor. Hani biz daha büyüğüz, sen bize laf geçiremezsin diyorlar belki de bazı pilotlara. Biz yarışımıza bakalım. Ama FIA'nın bu aldığı iki kararı da hiç desteklemiyorum ve çok çok yanlış buluyorum. Biz yarışımıza bakalım. Bu sefer açıkçası Formula 1 içindeki araçlarda sıralama yapmak bence çok daha zordu. Çünkü baktığımız zaman aslında 3 gruba ayrıldı araçlar. Arka grup, orta grup ve ön grup. Ama arka grupla orta grubun arasında çok çok az bir fark var. Yani şöyle diyebilirim. Alpha Tauri, Alfa Romeo ve Williams arka tarafı oluşturuyor. McLaren, Alpine, Haas orta tarafı oluşturuyor. Mercedes, Aston Martin, Ferrari ve Red Bull da ön tarafı oluşturuyor şu anda bakıldığı zaman. Ama Alpha Tauri net bir şekilde Haas'tan ne kadar yavaş? Çok değil. O sebepten hani bu ayrımlar çok net çizgilerle belli değil ve hatta bundan sonraki yarışta da değişebilir bu dengeler. Çünkü hem araçlar güncelleniyor hem de bir aracın karakteristiğine uygun bir piste gidiliyor. Mesela McLaren'e hiç uymuyordu muhtemelen Bahreyn ve Arabistan. Burada şov yaptılar. Şov yaptı sayarım ben bunu. Bu araçla bu dereceleri almak şov sayılır. Çünkü ben geçen bölümde inanılmaz gömdüm McLaren'i. Zaten en yavaş araç olduklarını düşünüyordum ben ciddiye baktığımız zaman. Ve ama yarısı düzlük olan bir pistte Mercedes motoruyla beraber iki araçla birden puan aldılar. Tamam, birçok pilot devre dışı kaldı ve yarış dışı kaldı. Ama hani ne olursa olsun 9-10 bitirmedi bu adamlar. 6-8 bitirdiler.
O sebepten ötürü birazcık daha rastgele bir sıralamayla gidiyorum. Alpha Tauri ile de başlayalım. Nyck de Vries 15. oldu sıralama turlarında. Yani çok silik bir yarış performansı çıkardı ama Nyck de Vries'in bence hala kredisi var. Zaten çaylak bir pilot. Tecrübeli sayılabilecek bir çaylak pilot. Çünkü çok farklı serilerde kendini denedi. Ve açıkçası bu tecrübeyi birazcık da Formula 1 dışındaki yerlerden edindi. Hani yarışma tecrübesi olan bir pilot. Zaten 26-27 yaşlarında olması lazım de Vries'in. Çaylak bir pilot olmasına rağmen açıkçası tecrübeli bir çaylak pilot sayılabilecek bir adam. Ama yani şu anda kredisi hala devam ediyor. Çünkü ne olursa olsun Formula 1 aracına ilk defa bir kontrat buluyor ve ilk defa Formula 1 aracına oturuyor. İlk defa oturmasa bile ilk defa yarışlara çıkıyor bu kadar düzenli bir şekilde. Bu tempoya ayak uydurmak da her zaman tutmayabilir. Bir çaylak pilot için bunlara alışmak zaman alabilir. Ben o yüzden 6-7 yarış civarından sonra kendisine verilen bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğini düşünüyorum. Çünkü yaşı itibariyle de Nyck de Vries eğer seneye başka bir sözleşme bulamazsa Formula 1'e bir daha giremez. Çok net bir şekilde. Sırada bekleyen çok fazla adam var. Tsunoda'ya baktığımız zaman Tsunoda Q2'de elendi. Yarışı da 10. bitirdi. Son puanı almayı başardı. Yani bir DRS treni vardı. Yarışın uzun bir bölümünde, uzun ve sıkıcı olan bölümünde bir DRS treni vardı. O trende Tsunoda'da vardı. Sonra geriye düştü falan filan. Yani Alpha Tauri'ler genel olarak silik bir performans sergiledi. Yarış dışı kalan Ocon ve Gasly ile beraber de Tsunoda puanı hanesine yazdırmış oldu. Buradan Alfa Romeo'ya geçelim isterseniz. Alfa Romeo'da Guan Yu Zhou ve Bottas kötü bir sıralama turları geçirdi. Alfa Romeo tek turda epey yavaşlardı. Ve 17. ve 19. oldular. Zaten yani ne kadar bir şey bekleyebilirsiniz bilmiyorum. İkisi de neredeyse puan alıyordu. Guan Yu Zhou 9. oldu. Bottas da 11. oldu. Yani Bottas zaman zaman klasını konuşturan bir pilot. Evet, ama bir Fin kültürü, o içinde hırsın hiç barınmadığı Kuzey ve Fin kültürü açıkçası Bottas'ta da var elbette. Tepkisizlikten ziyade ben hırs yoksunluğu diyorum buna. Ve bu sebepten ötürü de hani Bottas şu anda 18. olsa da 20. başlayıp 20. bitirse de umurunda değil çok da. Zaten Mercedes'le beraber podyumlarını yaptı. Her şeyi kazanmış bir adam olarak bakabiliriz. Guan Yu Zhou da bence yine çok iyi bir sürüş çıkardı. Çünkü yani Guan Yu Zhou'nun geçen sene maruz kaldığı eleştirilere bakıldığı zaman bence burada herkesi susturmayı başarıyor gitgide. Hani sadece Çin'den sponsorluk getirecek denilen bir adam için düzenli puan almaya başlamak, hele ki gridin en yavaş 3-4 aracından, 2-3 aracından biri olurken düzenli puan almaya başlamak bence büyük bir başarı. Ve sizin takım arkadaşınız bunu yapamıyorken, ki sizin takım arkadaşınız 10 senedir Formula 1'deyken. Buradan McLaren'e sıçrıyorum. McLaren arada yarışı buldu.
Herkes kaza yaptı. O kadar adam yarış dışı kaldı. Puan almaları normal mi? Evet. Zaten yarışı bitiren 12-13 adam var. Ama iki araçla birden puan almak ve 9-10 değil 6-8 olarak puan almak müthiş bir iş. Norris'i buradan kutluyorum. Hülkenberg'i gerçekten zaten müthiş geçti. Hülkenberg'le kapışmaları zaten yarışın bir yerine renk getirdi. 2-3 turluk bir kapışma. Çok keyifliydi izlemesi. Sıralama turlarında Piastri Q1'de, Norris de Q2'de elendi. Ama yarışı çok iyi yönetti McLaren. Doğru olanları yaptı. Yani yarış çok yönetecek bir yarış değil de hani doğru olanları yaptı diyelim. Hata yapmadı diyelim. Pitleri iyiydi. Gerçi pit de yapmadılar. Kırmızı bayrak arkasında <laughs> değiştirdikleri için. Yani çok da yönetilecek bir yarış yoktu ama <laughs> güvenlik aracı arkasında erken heyecanlanıp pit yapmadılar. Hata yapmadılar ve 6. ve 8. oldular. Piastri de çaylak bir pilot olarak ilk puanlarını almayı başardı. Onu da buradan kutlayalım. McLaren'in gerçekten aradığı yarış çünkü mental olarak bütün takım çöküşte gibi gözüküyordu. Hem yaptıkları pitlerden ötürü öyle gözüküyordu. Hem de Norris'in beden dilinden, verdiği demeçlerden ötürü öyle gözüküyordu. Hani ya keşke bu kontratı yapmasaydım gibi bir havası vardı. Çünkü uzun bir kontratı var Norris'in McLaren'le beraber. Piastri de kendini yavaş yavaş bulmaya başlıyor diyebiliriz. Bence iyi bir yarış çıkardı. Yani arka sıralarda yarışan pilotlar için genel olarak bunu söyleyebiliriz. Çünkü çok hatırlanacak pilotlar değil ama Piastri yine puan alarak Formula 1 tarihine geçmiş oldu her türlü. Haas'a geçelim. Haas'ta Magnussen ve Hülkenberg. Şimdi bakıldığı zaman Magnussen'in kazası sonucu, Magnussen'in kazası kendi hatası öncelikle. Hani burada kimseye suç atacak bir şey yok. Evet, lastikler kötüydü. Lastikler hani bizim şey yapabileceğimizden, düşünebileceğimizden muhtemelen daha fazla yıpranmıştı ve yol tutuşu çok az sağlıyordu falan filan. Evet ama herkes için bu şartlar böyle. Herkes bu şartlarda altında yarışıyor ve siz o hatayı yapmamalısınız. Her Formula 1'de yarışıyorsan, Formula 1'de puan kovalıyorsan o hatayı yapmamalısın. Hülkenberg'e baktığımız zaman Hülkenberg arkasında Norris'i uzun zaman tuttu ve başarılı da savundu. Ama ondan sonra en sonunda yaptığı ufak bir hatayla erken gaza oturdu muhtemelen ve traction birazcık arkadan kaymaya sebep oldu. Ama yine de 7. oldu. Hemen Norris'in arkasında yine yerini korudu. Oradan da ayrılmamış oldu. Startta da kazaya belaya bulaşmadı. Magnussen zaten kazanın sebebi. Kendi hatası yüzünden lastiğini kaybediyor. İlk virajın sonunda, ilk şikanın sonunda diyeyim. Ondan sonra da zaten bu kırmızı bayrak olayları ve skandal olaylar gerçekleşiyor. Gereksiz bir kırmızı bayraktı. Tekrardan belirtmek istedim. <laughs> Alpine'e geçelim. Alpine yani aslında aradığı yarış diyebilirdik Alpine'in. Hani çok zor değildi bu. Yani Çok umutlarla başladı. Biz Alonso'yu pişman edeceğiz. Hırslıyız. İki Fransız'ı aldık. Fransız ekolüyle beraber eski Renault günleri vesaire. Yani müthiş bir yarıştı Alpine için. Ben Alpine Otmar Szafnauer olsam çok sevinirdim bu yarıştan sonra. Yani çok sevinmezdim de sevinirdim. Üzülmezdim asla bu kaza için. Çünkü Gasly arkasında Ferrari tutuyor. Çok uzun zaman tutuyor. Gasly arkasında Ferrari tuttuktan sonra 10-15 tur kadar. Ondan sonra 4. 5.liğe düşüyor. 5.liğe düşüyor. Ve arkasında Aston Martin tutuyor. Ve Aston Martin onu geçemiyor. Müthiş bir yarış. Müthiş bir yarış. Yani eğer Ocon'un da grid pozisyonu azıcık daha iyi olsaydı muhtemelen şeydi yani. 5-6 idi, 6-7 idi, 4-5'ti. Daha kötü değildi Alpine. Yani bu yarışta bence Aston Martin'le hemen hemen aynı hızları vardı Alpine'in. Ama bunu iyi yönetemedi pilotlar. Yani takım iyi yönetti ama pilotlar iyi yönetemedi. Kırmızı bayrakta yaşanan, sonrasındaki starttaki yaşanan curcunada ikisi de kayboldu. İkisi de birbirine çarptılar. Orada suç muhtemelen Gasly'nin. Gasly yani potansiyel bir dördüncülüğünü, beşinciliğini çöpe attı Alonso'nun da spiniyle beraber. Ve o olmasaydı muhtemelen bir kırmızı bayrak daha çıkmayacaktı. Ama yani Gasly müthiş yarıştı. Yani o hatasına rağmen müthiş müthiş yarıştı demek bence yanlış olmaz. Çünkü yani dediğim gibi uzun süre arkanda Sainz tutuyorsun. Sainz'e geçiliyorsun ki Sainz şapkadan tavşan çıkararak geçti. Gasly yani çok olağanüstü bir atakla geçti. Yani onun dışında Stroll'ü yaklaştırmıyorsun bile. Stroll'le Gasly'nin kapıştığını görmedik biz yarışta. Ki hani senin Aston Martin dediğin adam ikinciliğe oynuyor. Birazdan yarış kazanacağıma oynuyor. O yüzden yani Gasly çok iyi iş yaptı. Ocon biraz daha silikti. Ama o da sağlam bir yarış çıkarıyordu. Ta ki sondaki kazaya kadar. Sondaki kaza bence Gasly'ye yazar. Üstüne fazla kapanıyor Ocon'un. Ocon da frene basmıyor ki frene basmazsınız orada normal olarak. Yani orada ideal çizgide dönemezsin. Bir start almışsın. Aynalarını kontrol etmen gerekir. Çok basit bir kural. Birazcık daha boşluğu var gibi gözüküyor Gasly'nin ama ne olursa olsun iyi bir yarıştı ve Otmar Szafnauer olsaydı bu yarıştan sonra çok üzülmezdim. İki pilotun da birbirine çarpıp yarış dışı kaldı diye çok üzülmeyeceğim ender yarışlardan biri olurdu. Eğer aralarında bir sorun çıkmadıysa, yani öpüşüp barıştılarsa hiçbir sorun yok bence. Williams'a baktığımız zaman Williams'ta Albon başka bir iş çıkarıyordu. Müthişti ama yani Albonluk yaptı demek bence ayıp olacak biraz bu durumda ama Albonluk yaptı. Kendi kendine giderken kaza yaptı. Ve ilk kırmızı bayrağa sebebiyet verdi. Q3'e kaldı bir kere Williams aracıyla. Müthiş. Müthiş şapka çıkarıyorum. Buradan şapka çıkarıyorum. Müthişti.
Yarışta da kendi hatası olmasaydı puan alırdı muhtemelen. 9. olurdu, 10. olurdu. Belki o durarak startta avantaj sağlayanlardan biri olurdu diyeceğim de o avantajla gitti. Yani puanı alabilirdi. 8-9'larda 10. olsa bile Williams aracıyla yapılabilecek müthiş bir yarışı geride bıraktı. Sargeant'a baktığımız zaman Sargeant neden yarış dışı kaldı? Onu tam anlayamadım. Muhtemelen ikinci starttaki, üçüncü starttaki, aynen üçüncü starttaki curcuna da bir kaza bela oldu, bir şey oldu. Tam anlayamadım onu. Ama Sargeant yarış dışı kaldı. 18. olmuştu ve hiç hatırlamıyorum Sargeant yarışta. Hani herhangi bir atayıyla, herhangi bir hatasıyla bile hatırlamıyorum. Yani çok düz yarıştı ve gitti. Şimdi ön gruba geldik. Ön grubu biraz daha karışık anlatmak gerekiyor. Çünkü birazcık yarışın hikayesi dediğimiz olay burada kopuyor. Sıralama turlarına baktığımız zaman Perez çok kötü bir sıralama turları çıkardı öncelikle. Perez burayı hiç sevemedi, bilmiyorum neden. Ama Perez burada ayarlarını bulamadı. Kendisini kaybetti. Ve Q2'de yaptığı hatayla beraber 15. başlayacak yarışa. Red Bull dedi ki, Red Bull zaten inanılmaz hızlı. Yani dedi ki hani biz pitten başlatalım. Sanki geçemeyecek bir aracı var. Perez 25. olsa da puan alacak. 30. olsa da puan alacak. Yani 30 tane aracı diz. En arkaya Perez'i koy. Perez yine herkesi geçer ve puan alır. Çünkü Red Bull o kadar hızlı. Perez de o kadar kabiliyetli bir pilot. Ama bence Perez istenileni veremedi burada. Yani Perez'in bence güvenlik araçları daha fazla girmesini bekliyordu Red Bull. Hani çünkü kırmızı bayrak beklemezsiniz. Güvenlik aracı daha sık ve daha nadir kırmızı bayrak bekliyordu. Zaten kimse bunu beklemiyordu da hani Perez bence istenilen kadar hızlı yükselemedi. Yani bunu demek istiyorum. Perez eğer istenilen kadar hızlı yükselseydi altındaki aracı da biliyoruz. Verstappen de aynı durumda kaldı. Verstappen 3. oldu o yarışta. Pardon, 2. oldu. Sen de hemen hemen aynı durumdasın. Yani elbette fark var. Biri 15. başlıyor, diğeri pit yolundan başlıyor. Ama hani iki kere durarak start alındığı bir yerde senin de bir yerden avantaj sağlaman lazım. O sebepten ötürü ben Perez'i çok beğenmedim bu hafta sonunda. Verstappen müthişti. Kaybettiği yeri geri aldı. Birinci başladı, birinci bitirdi. Q3'ün bütün heyecanını öldürdü. Hani acaba Hamilton, Alonso pole alabilecek mi derken tak diye adam çıktı. Bir saniye yakın geliştirdi turuna. Bütün heyecan bitti gitti. Yani müthişti gerçekten, dominasyon izliyoruz şu anda. Verstappen de bu dominasyonu çok çok keyifli kılıyor bence. Dominasyon ne kadar keyifli olabilirse o kadar keyifli kılıyor ki değil. Onun dışında podyumun kalanına baktığımız zaman Alonso. Ya Alonso'ya övgü düzmekten ben yoruldum. Adam spin atarken Silverstone'da da bunu yaşamıştık. Herkese yeri geri verilsin dedi. Ya o adrenalinle, heyecanla bunu diyebilir misin? Diyemezsin. Peki Alonso bunu demeseydi Acaba FIA herkese yerini geri verir miydi? Kural bu olmasına rağmen. İşte biz bundan şüphe duyduğumuz için zaten ben FIA'yı eleştiriyorum burada. Eğer Alonso o spin attığında herkes insan. Adam 200'e giderken spin atıyor. Biri çarpacak mı? Yarış dışı kalacak mıyım? Vesaire. Bu arada kalmaması büyük şans. Kalacak mıyım? Öyle olacak mı? Devam edecek mi? Falan filan derken adam diyor ki Silverstone'da da bunu yaşadık. Kırmızı bayrak çekildiği an diyor ki biz bunu Silverstone'da da yaşadık. Herkese yeri geri verilmeli. İşte burada FIA'nın güvensizliği şurada ortaya çıkıyor. Eğer Alonso bunu demeseydi gerçekten FIA herkese geri, geri vermeyebilirdi. Stroll 12, Alonso da 11. olabilirdi. Yani bu bana saçma geliyor. Bu güvensizlik bana FIA'yı sorgulatıyor. Yoksa hani eğer sen full kural kitabına göre sen iş yapıyor olsaydın zaten kimse sana bunları sormazdı. Herkes bunlara güvenirdi. Aston Martin'de onun dışında Stroll'e baktığımız zaman Stroll'ün, ya Alonso'yu tam olarak bitireyim. Alonso da yani 4. başladı. Russell'ın yarış dışı kalmasıyla beraber 3. oldu. 3. de devam ettirdi yani. Aslında çok bir şey yok yani. Russell'ın da yarışını Mercedes mahvetti. Ona da geleceğiz. Stroll kötü gidiyor. Hala kötü gidiyor. Evet, bir ameliyattan geldi ve bence bir yarış veya iki yarış daha kredisi var. Yani çünkü kolay işler değil bunlar. Antrenman hiç yapmıyorsun. Sadece yarışa antrenmanlarda hazırlanıyorsun. Başka hiçbir araçla ilgili birikimin yok, bilgin yok ve elinde sakat yani. O sebepten ötürü bence dördüncülük iyi bir iş. Ama dördüncü olmasaydı o startta yaptığı hata bence kötü bir hata. Yani startta yaptığı hata kötü bir hata. Şöyle, çünkü startın devamını izlerseniz eğer şöyle oluyor. Alonso spin attıktan sonra Sainz'la Stroll yan yana geliyor ve Stroll'de avantajlı çizgi var. İlk çizgide Stroll var. İlk şikandan sonraki DRS düzlüğünden sonraki virajdan bahsediyorum. Orada Stroll dümdüz ilerliyor çakıla. Herkesin lastiği taze. Yol tutuşun var. Evet, lastiğin soğuk ve Aston Martin lastik ısıtmada sorun yaşayan bir takım da o frenlemeye doğru girmek zaten orada senin yapacağın iş. Sen bu yüzden yarışçısın. Yani bence çok büyük bir hata. Allah'tan kırmızı bayrak çıktı da Aston Martin yarışı mahvolmadı. Allah'tan Alonso bunları hatırlattı da FIA bu kuralları uyguladı diyelim Stroll için. Çünkü gerçekten çok acemice bir hata bana kalırsa. Ve o araçta onu yapmamanız lazım. Podyuma oynuyorsanız onu yapmamanız lazım. Ama Stroll'ün 2-3 yarış daha kredisi var. Sadece kendini bulabilecek mi? Şüphe ettiriyor kendinden. Mercedes'e bakalım. Mercedes, Russell Hamilton. Hamilton, yani ben geçen yarışı eleştirmiştim. Hevesini kaybetti vesaire diye. Bence burada hevesini geri buldu. Çünkü bence aracın ne kadar iyi bir potansiyeli olduğunu fark etti. Russell çünkü birazcık daha ön sıralara ve podyuma oynuyorken Hamilton birazcık daha Russell'ın arkasında ve temposuz kalıyordu. Ama bu yarışla beraber bence anladı Hamilton da aracın potansiyelini ve bu podyumda onu inanılmaz şekillendirecektir diye düşünüyorum.
Üçüncü başladı yarışı, ikinci bitirdi. Müthiş de bir yarış çıkardı. George Russell. George Russell. Mercedes mahvetti yarışını. Yani öngörebilirler miydi? Bence görebilirlerdi. Çok zor değil. Orada bariyerin hasar aldığını tahmin etmek. Bunun aynısı Ferrari için de geçerli. Çok zor değil hakikaten bunları düşünmek. Kırmızı bayrağın çıkacağını düşünmek çok zor değil. Zaten her şeye kırmızı bayrak çıkıyor şu anda. Hani lastik patladı diye kırmızı bayrak çıkacak yakında. O sebepten ötürü saçma bence. Mercedes'in bu yaptığı. Mercedes bir hata yaptı. Ondan sonra da Mercedes Russell aracı yanarak kenara çekmek zorunda kaldı. Onda kırmızı bayrak çıkarmadılar ama. Yani Mercedes için çok söylenecek olumlu bir şey yokken Hamilton bunları tersini gösteriyor. Hamilton çok iyi bir yarış çıkardı. Russell da çok iyi bir yarış çıkarıyordu. Zaten pilot ikilisinde bir sorun yok ama Mercedes stratejide hata yaptı. Ki yapmaz. O yüzden burada çok eleştirmeyeceğim Mercedes'i ama bir daha yapmaması gereken bir hata yaptı. Çünkü direkt pist üstü pozisyonunu doğrudan veriyorsun ve rakibine de pit stop sağlıyorsun. Hiçbir anlamı yok. Yani bunu birazcık daha aceleye getirmemesi lazımdı. Verstappen de pite girebilirdi. Red Bull bunu öngördüğü için almadı pite. Perez de almadı. Kırmızı bayrak çıkınca da rahat rahat pitlerini yaptılar. Mercedes bu soğukkanlılıkta ve bu tecrübede bir takım. Buraları çok oynamış bir takım. Yarış dışı kalması da tamamen şanssızlık. Mercedes güç ünitelerinde bu sene açıkçası bir arıza var. Yani yavaşlar. Mercedes de yavaş, Aston Martin de yavaş, McLaren de yavaş, Williams de yavaş düzlüklerde. Bunların hepsi yavaş. Hepsi Mercedes motoru kullanıyorlar. Mercedes motoruna da bir güncelleme gerekiyor. En azından yarışın sezonun ortalarına doğru buradan Azerbaycan'a gideceğiz. Böyle Belçika'ya kadar bir büyük güncelleme paketleri gerekiyor. Yoksa hani Red Bull aldı başını gidiyor zaten. Belçika'ya kadar kopabilir yarış. Şampiyonluk yarışı ama büyük bir güncelleme gerekiyor. Sonraki sene için gerekiyor en azından. Ve Ferrari o takım. Yani yapılabilecek her şeyi yanlış yaptı. Yine her şeyi yanlış yaptı. Yağmur yağacak diye Leclerc'e tek turluk benzin koyuyorsun. Ya ne zaman yağdı ya? Bu telemetre verileri ne zaman bu kadar istikrarlı oldu? Ne zaman bu kadar güvenilir oldu? Bizim mi haberimiz yok? 5 dakika sonra yağmur yağacak diyorsun. 3 dakika sonra tek turluk benzinle çıkarıyorsun. Ya mantıklı mı bu yaptığın? Adam nasıl lastik ısıtsın? Zaten havada yağmur beklentisi varsa havada nispeten serindir. Asfaltta soğuktur yani. Bunları düşünmek çok zor değil. Bunları ben buradan düşünüyorsam senin oradan düşünmen lazım. Ben bundan para almıyorum.
Saçma bir iş. Yani Leclerc için çok şanssız bir durum. Lastiklerini ısıtamayan Leclerc de ne yapsın? 7. oldu. Sainz'in de arkasında kaldı. Yarışta ama Leclerc'e yazar yarış. Birazcık daha sabırlı davranabilirdi. Yani hatalı olan birisi yok bence. Hani orada bence Leclerc'in biraz daha sabırlı davranması gerekirdi. Bunu hata olarak belirtmiyorum. Leclerc eğer şampiyonluk kumaşına sahipse ve şampiyon olmak istiyorsa ve şampiyon olacak potansiyeli varsa orada sabretmeyi öğrenmesi gerek. Bir tur sonra geç. Yani çünkü geçeceksin. Hani onu herkes biliyor. Ve eğer geçseydi belki ben şu anda Hamilton podyum yok hala. Hani kritik bir hata belki de. Çünkü Leclerc şu an kaç puanda? 5 puanda mı? Yani Bahreyn'de de yarış dışı kaldı. Burada da yarış dışı kaldı. Ferrari çok kötü gidiyor. Sainz de bu yarış puan alamadı. Ona da geleceğiz. Sainz 5. oldu sıralama turlarında. İyi bir sonuç mu? İyi bir sonuç sayılabilir. Alonso'yu geçebilir miydi? Bence geçebilirdi. Şimdi yarışa baktığımız zaman Sainz iyi gidiyordu, evet. Gasly müthiş bir atakla geçti. Buradan kutluyorum. Müthiş bir atakla geçti. Bravo. Ondan sonra bu 12.lik nereden geliyor? Ya yani startta ne kadar kötü çizgi alınabilirse o kadar kötü almış olabilir Sainz. Hani ya sağına soluna bir bak ya. Hiç bakmıyor. Yani bakmıyormuş gibi gözüküyorsun yani oradan. Çünkü gidebileceği boşluk var. Alonso da bırakıyor ki zaten Alonso ideal çizgide. Ve Alonso'nun oraya açılacağı kesin bir şey. Hani burada senin oraya boşluk bırakman lazım. Ondan sonra 5 saniye ceza yiyorsun. Zaten yarış güvenlik aracı ardında bittiği için 4. bitirebilecekken 12. bitiriyorsun. Saçmalık. Yani birazcık daha muhafazakar olup açgözlü olmayıp, yani mesela Alonso da aynı. Alonso da kanaatkar oldu burada. Hamilton'ı belki de geçebilirdi. En azından risk, tehdit oluşturabilirdi. Ama o kirli havada kendi lastiklerini yıpratmak yerine podyumu garantilemeyi tercih etti. Paşa paşa podyumuna çıktı. Sainz burada daha fazlasına yetinmedi. Bu sefer puanından oldu. Hani orada bir savunma durumunda evet tetikte olma. Zaten start anı. Ama Alonso'nun üstüne kapanmak mantıklı mı? O çizgiden devam etmek mantıklı mı? Bence hiç değil. Ki olmadığını da görmüş olduk yani. Ondan sonra cezaya itiraz ettiler. Oradan bir şey çıkmaz. Zaten çıkmadı. Çıkmaz da. Yani kaotik, yer yer keyifli, yer yer saç baş yolduran bir Avustralya Grand Prix'sini geride bıraktık. Yeni pist düzeni bence iyi olmuş. Hani çok fazla düzlük var evet ama iyi olmuş. Avustralya ruhu hala orada. Çok köklü bir pist ve orada Formula 1 kültürü hala yaşıyor. Yeni seyirci rekoru da kırıldı. Yarışmasını izlemek çok güzel bir pist. Yarışılmasını izlemek çok güzel bir pist. Düzelteyim, kusura bakmayın. Ve hani müthiş bir ruhu var gerçekten. Sabah erken saatlerde de yarış izlemek bence ayrı bir keyif.
Bunun dışında Avustralya ile ilgili değerlendirilecek bir şey kalmadı gibi geliyor. Onun dışında buradan Bakü'ye gidiyoruz. Bakü'de de açıkçası benim tahminlerim, bir tahmin yapayım. Bence Alonso'nun podyum serisi Bakü'de bitecek. Birinci Verstappen olacak, ikinci Perez olacak. Red Bull'lar burada duble yapacak çünkü motorda çok büyük avantajları var. Üçüncü bu sefer şeytanın bacağını kırıp Ferrari'nin podyuma çıkacağını düşünüyorum. Leclerc'in çıkacağını düşünüyorum açıkçası, çok popüler bir tahmin olarak. Dördüncünün de Sainz olacağını, ondan sonra Mercedesler ve Aston Martin bu yarışı çuvallayacağını düşünüyorum ben. Çünkü Aston Martin düzlükteki yavaşlığı bence burada inanılmaz fark edecek. Buralarda, yani bundan önceki iki pistte çok fazla düzlük pistiydi. Ama buralarda şey olduğu için, nasıl diyeyim, birazcık daha dar sokak pistleri oldukları için geçiş yapmak çok daha zordu. Ama Bakü'de son düzlük bir cadde pisti olmasına rağmen inanılmaz geniş, inanılmaz uzun. O sebepten ötürü bence Aston Martin burada çuvallayacak gibi geliyor bana. Başka yerlerde Aston Martin muhtemelen çok daha iyi olacak. Monaco gibi, Miami gibi yerlerde çok daha iyi olabilir. Ama bence burada Aston Martin çuvallayacak. 1 Verstappen, zor olmayacak bir şekilde. 2 Perez, bu da çok zor olmayacak bir şekilde. 3 Leclerc, 4 Sainz, 5'e Russell, 6'ya belki Alonso, 7'ye Hamilton. Bu zor. Alonso ile Hamilton'ın yeri muhtemelen değişir. Şimdiden söyleyeyim. Ama bu birazcık opsiyonel kalsın. Spor Toto yapar gibi. Ve şey diyorum, Russell diyorum. Ön taraf tahminim bu şekilde. Bu yarışta ve önümüzdeki yarışta McLaren'den çok kötü performans bekliyorum. Aynı zamanda Alfa Romeo ve Haas'tan da çok iyi performanslar bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. F1 Stüdyo yeni içeriklerle sizlerle beraber olacak. Okullar açıldığı için bu kaydı yurdumdan yapıyorum. Yurda yeni yerleştim. Bu taşınma süreçlerini atlattıktan sonra yeni içeriklerle, çeşitli içeriklerle, önceki videoda dediğim gibi çeşitli içeriklerle sizlerle beraber olacağım. Hoşça kalın.